üç Kasım bin dokuz yüz elli bir Hindistan'da ilk seçimler. üç Kasım bin dokuz yüz elli bir Hindistan için tarihi bir dönüm noktasıydı. Bu tarihte ülke bağımsızlığını kazandıktan sonra ilk kez genel seçimlere gitti. İngiltere'den bağımsızlığını sadece dört yıl önce bin dokuz yüz kırk yedide kazanan Hindistan, bu seçimlerle dünyanın en büyük demokrasisini inşa etmeye başladı. Yaklaşık yüz yetmiş üç milyon seçmen oy kullanmaya hak kazandı ve bu dünya tarihinde o zamana kadar görülmemiş bir kitlesel siyasi katılım anlamına geliyordu. Seçimler bin dokuz yüz elli birde Kasım ayından bin dokuz yüz elli ikinin Mart ayına kadar sürdü ve son derece büyük bir lojistik çaba gerektirdi. Hindistan'ın coğrafi büyüklüğü, dil çeşitliliği, okuryazarlık oranındaki düşüklük gibi zorluklar seçim organizasyonunu son derece karmaşık hale getirmişti. Örneğin oy pusulaları seçmenlerin kolay oy kullanabilmesi için sembollerle basıldı. Çünkü pek çok insan okuma yazma bilmiyordu. Bu ilk seçimlerde Hindistan Ulusal Kongresi Partisi büyük bir zafer kazandı ve Jawaharlal Nehru ülkenin ilk başbakanı oldu. Nehru, vizyonu Hindistan'ı laik, demokratik ve bağımsız bir devlet olarak büyümesini sağlamak üzerine kuruluydu. Seçimler Hindistan'ın demokrasiye olan bağlılığını pekiştirdi ve ülkeyi modern bir ulus devlet haline getirme sürecinin temel taşlarından biri oldu. Bu ilk seçimler sadece Hindistan için değil, dünya demokrasisi için de büyük bir dönüm noktasıydı. Bu seçimler Hindistan'ın halk iradesiyle yönetilen bir ülke olma yolunda attığı dev bir adım olarak tarihe geçti.